Selam dostlar, Crypto Legolas kanalına hoş geldiniz. Ben Crypto Legolas'ın ekibinden Eva ve bugün sizlere Bera, BeraChain testnetini kullanarak nasıl Bera Airdrop'u almaya hak kazanırsınız onu anlatacağım. Bu bir testnettir, az airdrop atar diye düşünmeyin çünkü genelde böyle yeni çıkan projeler ve özellikle ağa sahip olan projeler testnet kullanımına çok önem verir. Çünkü eski kullanıcılarını ödüllendirmek ister. O yüzden bu işten fazlaca bir gelir elde edilebilir durumda ve bunu kaçırmamamız için e, size nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle BeraChain nedir? Şimdi BeraChain aslında bir L bir projesi, yani Layer bir projesi. Bu ne demek? Kendi ağı olan bir blockchain aslında. Blockchain projesi. E, bu da ne demek? E, kendi ağı olması içine başka insanların da proje yapabileceği anlamına geliyor. Ve böylece aslında e, kendini iyice büyütebiliyor. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz aslında. Hani e, bir Samsung telefonunuz var ve içinde hani uygulama yükleyip kullanabiliyorsunuz. Burada uygulamayı yapan firmalar mı daha çok kazanır yoksa Samsung mu daha çok kazanır? Tabii ki de Samsung, çünkü insanlar e, Samsung'un içine konulabilmek için yapıyor bu uygulamayı ve hani Samsung da bundan belki komisyon alıyor. Şimdi BeraChain altmış dokuz milyon dolarlık bir yatırım topladı ve bu yani bir buçuk milyar değerlemeyle yaptı. Ya bu bayağı büyük bir oran aslında. Çünkü bunu çok fazla görmüyoruz kripto projelerinde. Ee, bu kadar büyük yatırım almışken de airdrop fırsatını kaçıramayız. Çünkü bu kadar fazla yatırım alan projeler genelde ko-, kendi topluluklarını, e, kendi topluluklarını ödüllendirmek ister. Burada da Crypto Legolas hocamızın bahsettiği gibi bu tabii önceki kırk iki milyon dolarlık yatırım almıştı. Son, son yatırım turunda da altmış dokuz milyona çıktı bu, e, yatırım. Bir Telegram grubumuz var. Bu Telegram grubunda bu airdrop işlemlerinden bahsediyoruz, I D O'lardan bahsediyoruz. Yani bu fırsatları kaçırmamanız için, e, Telegram'ımıza da bekliyoruz hepinizi. Böylece günlük biçimde belki, e, haberdar olabilirsiniz yeni gelen haberlerden. Şimdi Berachain'in aslında üç tokenli bir sistemi var. E, bir Bera token. Bu asıl tokeni. Bu, bu, e, yani ağı kullanırken harcadığımız token olarak düşünebilirsiniz. Ve ayrıca da airdrop olarak Bera token alacağız bunun sonucunda. Çok büyük ihtimalle. B G T token var. B G T token biz Bera tokenlerimizi, e, L P'ye yani Liquidity Pool'a koyarak alabildiğimiz bir token. Ve bu token'ı oylamada kullanıyoruz. Yani ağdaki olabil-, insanların başlattığı oylama sistemlerinde kullanıyoruz. Yani governance token'ı.
Bir de HONEY Stable Token var. Bu da e, bir yani stable token işte bildiğiniz gibi, yani dolar gibi birebir oranda oluyor. Bu da e, kendi ağın içinde hani başka dışarıdan bir U S D T gibi bir stable token'ı bağımlılığı engellemiş oluyor. Böylece daha hani bağımsız bir ağ olabiliyor ve decentralized, yani bağımsız decentralized'lığı arttırmış oluyor. Şimdi bu üç token'ı da ayrıca kullanacağız bu arada bu bugünkü videoda ve testnet'te. Şimdi Berachain'in içinde bir e, farklı farklı dApp'lerimiz var kullanmamız gereken testnet'te e, airdrop alabilmemiz için. İlk önce tabii başta bu e, bir testnet olduğu için hiç para harcamayacağız ve e, token'ı Faucet'ten, yani musluktan temin edebiliyoruz. İlk önce Faucet'a gidiyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu kısma cüzdanımızı girmemiz gerekiyor. Cüzdanımıza giriyoruz ve Drip Token diyoruz. Ee, Burada tabii ben daha önce aldığım için bugün içinde gelmiyor. Ama normalde siz aldığınızda her gün sekiz saat içinde, her gün de sekiz saat içinde bir e, Bera token isteyebiliyorsunuz. Bu da size sıfır bir oranda galiba bir Bera veriyor günlük. Bu da gayet yeterli oluyor testnet'te kullanmak için. Ama günlük buraya girin ve her gün üç kere, yani ne kadar girebiliyorsunuz ama en azından günde girin bir kere ve claimleyin. Böylece cüzdanınızda Bera birikecek. Bu tabi Bera'ların bir değeri yok ama bu da Bera'ları testnet'te kullanıp airdrop miktarımızı arttıracağız. Burada görebildiğiniz gibi. Benim cüzdanımda şimdiden bir Bera var daha önce topladığım için. Şimdi aşağı inersek buradan, bu sayfanın aşağı indiğimizde kullanmamız gereken e, uygulamalar var. Decent dApp'ler var yani. İlk önce Berachain Dex'e gidiyoruz. Buraya gittiğimizde karşımıza böyle bir ekran çıkıyor ve cüzdanımızı bağlıyoruz buraya. Burada Swap Token düğmesine basıyoruz. Buradan Bera'yı seçip elimizdeki Bera'ları ilk önce sıfır nokta sıfır beş miktarda Honey'e çeviriyoruz. Tamamdır. Transaction'ımız onaylandı. Sonrasında Honey yaptıktan sonra S T G U S D C seçiyoruz. Burada sıfır nokta sıfır bir Bera'yı S T G U S D C'ye çeviriyoruz. Tamamdır. Sonrasında son işlem olarak da W E T seçiyoruz ve sıfır nokta sıfır on iki Bera'yı W E T'e çeviriyoruz.
Bu çevirdiğimiz her şeyi birazdan kullanacağız ve bunları kullandıktan sonra aslında yapmamız gereken çoğu şeyi yapmış olacağız. Ama tabii bunları günlük biçimde yaparsanız e, siz airdrop miktarını arttırırsınız. Kendi airdrop miktarınızı. Aynı zamanda burada swap yaparak da swap hacmimizi arttırıyoruz ve bu da aynı zamanda airdrop miktarımızı çok büyük ihtimalle arttırmış olacak. Tamamdır. Şimdi üç tane e, gereken şeyimizi de aldık. Şimdi burada aynı sayfada yukarıda pool kısmı var. Pool kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada pool'ların arasından Bera HONEY pool'unu bulun. Burada elli V Bera elli HONEY yazıyor. Buna geleceğiz. Bu bazen yukarıda da olabiliyor, bazen aşağıda da, ama buna gelin. Add kısmına bakıp basın. Tamam, şimdi burada Honey'e sıfır nokta sıfır beş girin. Bera'da sıfır nokta sıfır beş girin. Şimdi arkadaşlar burada aslında ya bu miktarlar önemli değil. Burada testnet olduğu için bu miktardan daha önemli olan şey sizin yaptığınız e, transaction miktarı. Yani daha çok işlem yaparsanız daha çok airdrop hakkı olacak diye tahmin ediyoruz. Burada preview'a basalım. Şimdi ilk önce Honey'e approve veriyoruz. Burada Honey kısmına. Buna bastıktan sonra cüzdanımızdan bir e, onay isteyecek. Tamamdır. Şimdi approve ve Bera'ya basıyoruz buradan. Yine bir onay isteyecek bizden. Aynı şekilde next diyelim, approve diyelim Bera içinde. İkisi için de onay vermiş olduk. Şimdi de bu iki token'ı L P'ye koyacağız. Yani Liquidity Pool'a. Liquidity Pool dediğimiz şey de aslında e, mesela swap platformlarını kullanan insanların swap yapabilmesini sağlamak için token koyuyoruz aslında. Böylece de bize G D T token verecek. Tamam. Bunu koyduk şimdi pool'a koyarak ne yapmış olduk? Pool'a koymamızın sebebi B G T token kazanmak istememizdir. Şimdi bu B G T token da çünkü testnet'te işimize yarayacak. Rewards'a basalım. Heh. Rewards'a giriyoruz. Bu yukarıda sonra Rewards kısmına giriyoruz. Ve burada koyduğumuz pool'da bize B G T token kazandırmış oldu. Biz bunu buradan claim tuşuna basarak claimleyebiliyoruz. Şimdi bu B G T'yi nerede kullanacağız? İleride B G T'yi şimdi göstereceğim. Oy vermede kullanacağız. Bu da aynı şekilde işimize yarayacak testnet'te. Airdrop hakkımızı arttıracak. Tamamdır. B G T'yi de e, cüzdanımıza claimledik. Şu an B G T'miz yok gözükse de aslında B G T'miz de var. Şimdi bu siteden çıkabiliriz artık. Bu sitede yapacaklarımızı yaptık. Burada sonra ilk siteye geri dönün. Faucet sitesine. Burada HONEY var. Honey'e gideceğiz. HONEY sitesine.
Cüzdanımızı bağladıktan sonra biz daha öncesinde S D G U S D C almıştık Swap'ta. Bunu HONEY'e çeviriyoruz. Tamamdır. Şimdi Mint tuşuna basarak S T G U S D C'lerimizi HONEY'e çeviriyoruz. Bildiğiniz gibi HONEY de stablecoin, U S D C de U S stablecoin. Aslında bir e, çevirme yaptık burada. E, kendi U S D C'lerimizi adadık HONEY'e. Bu da tamam. Şimdi iki tane aslında yapmamız gereken şeyi hallettik. Şimdi yeniden Faucet sitesine dönebiliriz. Burada Preps, e, Preps, normalde <laughs> Preps'tir bu. Preps yapmışlar böyle olduğu için. Bu siteye gidiyoruz. Bu sitede long ve short işlemleri açabilmemize yarıyor Bera ağı üzerinde. Burada hani bir saniye, bağlanıyoruz tabii ilk önce. Tamam. Şimdi burada on tane HONEY koyarak burada en az on tane koyabiliyorsunuz. <clears throat> on tane HONEY koyarak buradan da bir şeyleri değiştirmeniz gerekmiyor. Approve'layalım. Bu işlemi zaten siz hani ilgiliyseniz bu long short işlemleriyle daha detaylı yaparsınız. Ama şu an için zaten yapmak önemli olan şey. Dediğim gibi miktarların önemi yok bu testnetlerde. Sadece hani yaptığınız işlem sayısının önemi var. O yüzden şimdilik e, neyse devam edelim. Place a market long order koyuyorum. Dediğim gibi eğer yeterli kadar Bera'nız olmazsa ağı kullanırken günlük biçimde girip Faucet'ten Bera claimleyin. Ve böylece hani e, birike birike daha çok işlem yapabileceksiniz e, bu ağda. Tamamdır. Bu da oldu. Şimdi bu kısmı da hallettik. Bu siteye geri dönüp buradan e, Bend'e giriyoruz. Sırayla bütün hepsini yapıyoruz. Çünkü hepsinin bir anlamı olacak. Siteye bağ bağlandıktan sonra Borrow HONEY tuşuna basıyoruz. Buradan daha öncesinde V E T oluşturmuştuk hatırlıyorsanız. Deposit'e basıyoruz. Burada max diyoruz. Ne varsa elimizde approve'layalım. Bu V E T'imizi koyarak biz karşında HONEY almış olacağız. Tabii dediğim gibi bunların aslında çok bir önemi yok. Bunları yaptıktan sonra çok düşünmeniz gerekmiyor aslında. Ama aynı zamanda bakın bu testnetleri kullanarak siz gerçek testnet dışında, yani normal çalışan ağlarda da nasıl işlediğini anlayabilirsiniz bu işlemlerin. Bunlar normalde çünkü kriptoda olan şeyler. Tamamdır. V E T'imizi de koyduk. Bakın V E T koyduktan sonra burada HONEY kazanmaya başladık. Burada borrow tuşuna basarak biz e, kazandığımız HONEY'leri de aynı zamanda borç alabiliyoruz. Bu da bir işlem. Tamamdır. Bu da oldu. Tamam, bunu yaptıktan sonra yine buraya geri dönüyoruz. Ne kaldı? B G T Station'a gidiyoruz. Go to App diyoruz B G T Station'a.
Tamam. Hatırlıyorsanız B G T almıştık L P koyarak. Bu B G T'leri de burada kullanacağız. Şimdi bu sitede ilk önce Delegate kısmına basıyoruz. Burada Max'a basıyoruz. Sonra burada çıkan Select Validator kısmına basıyoruz. Burada en üsttekine tıklayabilirsiniz. Sonrasında Confirm'e basıyoruz. Yine bir onay gelecek cüzdanımıza. Tamamdır. Ee, bunu da koyduk. Buradan sonra Governance kısmına bas-, basıyoruz. Burada oylamalar oluyor ağ içinde. Bu ağ oylamaları B G T tokenlarımızla oy veriyoruz. Vote'a basıyoruz. Yes diyelim. Fark etmez, okuyabilirsiniz de ama çok önemli şimdilik. Yes diyelim. Submit diyelim. Tamamdır. Bu da oldu. Şimdi arkadaşlar aslında temelde çoğu şeyi tamamladık. Böyle yaparak ağı kullanmış olduk çoğunlukla. Tabii en önemli şey aslında şu an en önemli airdrop'un en önemli kısmından birine geliyorum. O da Galaxy görevleri. Şimdi Galaxy görevleri, e, bildiğiniz üzere şu an kriptoda çok önemli bir yer sap-, e, kaplıyor. Çoğu proje kendi komünitelerini Galaxy görevlerinden denetliyor diyebiliriz aslında. Bu Galaxy görevlerine giriyoruz. Şimdi Galaxy hesabınız yok. Tabii ilk önce Galaxy hesabı oluşturmayı unutmayın. Linkleri aşağı bırakacağım hepsini. Oradan bakıp halledebilirsiniz. Burada şimdi günlük bir görev var. Günlük burada bastığınız şeye, yani günlük sizi bir siteye gönderiyor. Buraya gittiğinizde bir burada yer otuz saniye falan bekleyebilirsiniz. Burada bekledikten sonra birazcık Galaxy sayfasına geri dönün. Ve buradan şu yandaki dönme tuşuna basıp onaylayabilirsiniz. Buradan claim deyip puanınızı alın. Sonrasında bu günlük oluyor bu arada. Bu diğer ama şimdi şuna geçeceğimiz göre bu gö-, günlük değil. Öncekinde her gün girip yapın yani. Unutmayın onu çünkü, e, birikiyor bunlar yani. Burada basit görevler var. Twitter follow, retweet, bunları basınca yapıyorsunuz. Ayrıca Discord kanallarına girmeniz gerekiyor. Bir rol alıyorsunuz girdikten sonra. Burada da, e, yine farklı bir görev var. Burada size quiz'in cevaplarını vereceğim. Burada bir de quiz var. Start'a basın burada quiz'de. Burada quiz çıkacak. Bu quiz'in cevapları şöyle. İlk soru C, ikinci soru D, üçüncü soru D, dördüncü soru D, beşinci soru da A. Bunu dedikten sonra bu görevleri de claimleyebilirsiniz. Sonrasında burada bu görevler var. Şimdi bu görevlerin hepsini aslında daha önce size yaptırdım. İlk görev Drip Faucet'ten Bera almaktı. Yaptık. Bunu her gün, e, her gün güncelleniyor bu. Yani, e, her saniye güncellenmeyebiliyor. Yani bunu alamazsınız, paniklemeyin. Yarın bir daha bakın olmuş mu diye. Swapladık, bunu yaptık.
Ve HONEY de mintledik ayrıca. Yani bütün Galaxy görevlerini de yapmış olduk ayrıca. Bunu da yapıp böyle bir sitemiz var. Sitemiz var. HoneyJar diye. Şimdi HoneyJar sitesi aslında Berachain'le Berachain'in ekibiyle alakası yok. Bu bir community. Ama bu da kendince bir airdrop yapabilir. O yüzden buradaki görevleri de yapıyoruz. Şimdi size onları göstereceğim. Burada bu siteyi ben linklerini koyacağım hepsini. Böyle bir site çıkıyor karşımıza, giriyoruz. Got it diyoruz. Sonra burada e, View Quests diye bir yer var. Buraya basıyoruz. Burada yanda questler çıkıyor. Bitenler var, geçmişler, şimdikiler var. Bu şu anki aktif olanlardan en üsttekine basıyorum. Bu da iki gün sonra bitiyormuş. Burada e, yine aynı şekilde Twitter bağlama oluyor. Ayrıca şurada bu var. Buna basalım. Size bunu göstereyim. Buna basınca bu siteye geliyoruz. Bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Ve bir tane Boba mintliyoruz. Burada yine bir görev var. Ee, bu da dediğim gibi ama bu, bu şu anki yaptıklarımız mesela Berachain'in kendi Bera Airdrop'una dahil değil. Ama bunlar da kendi komünitenin, yani bu Berachain içinde kurulmuş farklı bir komünitenin görevleri. Bunlardan da aynı zamanda airdrop alacağız. Tamamdır. Bunu da mintledik. Buraya gittikten sonra buradaki görevleri yaparak complete diyebilirsiniz. Ayrıca farklı bir görev daha var. Bu da yine basitçe Twitter görevleri. Bunu da yapın. Bunları da claimleyin. Dediğim gibi bunların takibini siz hepsini e, Legolas'ın Airdrop Telegram grubundan da yapmaya devam edersiniz. Bunların linkini aşağı bırakacağım. Tamamdır. Şimdi onu yaptıktan sonra ekstra bir de Bera Names diye bir tane sitemiz var. Bu siteden de kendimize bir Bera ismi alacağız. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Buradan Create Your Bera Name'e tıklıyoruz. Burada ben klasik benim nickname olan Eva kodu registerlıyorum. Bir yıllık Bera vererek registerlayalım. Bu da aynı zamanda sizin kendi ağda kullanabileceğiniz Bera adınız olacak. Bu da aynı zamanda ileride airdrop için işimize yarayabilir. O yüzden bunu da yapın. Şimdi bundan sonra son bir task'imiz daha kalıyor yapmamız gereken. O da tamamdır. Bu da halloldu. O da burada My Bera Names'e girip bir saniye. Burada kendi isminizi görebilirsiniz. Son olarak bir de ağ üzerinde bir contract deploylayacağız. Basic Contract'a basıyoruz. Buradan en son bakın bu Bera'nın amblemi. Ona tıklıyoruz.
Tamamdır. Burada deploy diyoruz. Cüzdanımızı bağladıktan sonra. Tamamdır. Bir contract deployladık. Buradan şuradaki increase counter'a basın. Son kez bunu da confirm deyin. Tamamdır. Böylece son olarak deploy işlemimizi de tamamlamış olduk. Berachain, Testnet, Airdrop işlemleri böyle. Tabi siz günlük girip bu işlemleri yapmaya devam edin ve puanlarınızı kazanın. Özellikle Galaxy'ye girip günlük daily puanınızı almayı unutmayın günlük. Ee, bu video şimdilik bu kadar. Yorumlarda eksik bir şeyiniz varsa söyleyin. Ayrıca istediğiniz airdrop testnetleri veya farklı konular hakkında konuşmamızı istiyorsanız da yorumlara yazın. Like atmayı, paylaşmayı, özellikle de e, kanalımızı yeni açtık, YouTube kanalımızı. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz dostlar.